Merhaba arkadaşlar. Bugünkü PHP dersimizde fonksiyon nasıl oluşturulur onu göreceğiz. Yine localhost'ta PHP dersleri klasörümüzün içindeyiz. Her zamanki gibi bir index PHP oluşturacağız. Oluşturduğumuz bu index PHP sayfasını editörümüzde açıyoruz. PHP taglarımızı açacağız tabii ki ilk önce. Şimdi arkadaşlar, bir fonksiyon nasıl oluşturulur? Fonksiyon oluşturmak için function yazıyoruz ve fonksiyonumuza bir isim veriyoruz. Mesela ismi ne olsun? Renk adı altında bir fonksiyon olsun. Yine aynen bu şekilde bir tek parantez, bir süslü parantez, normal parantez, bir süslü parantez çifti arasına yazacağız komutları. Bu işlemleri bu süslü parantezlerin arasına yazacağız, tanımlayacağımız şeyleri. Mesela şöyle basitten başlayalım. Gerçi zaten basit bir konu da. Echo mesela, echo komutuyla bir şey yazdıralım. Renk demişken mesela ne diyelim? Sarı, kırmızı, mavi şeklinde birkaç renk yazdık içine. Şimdi fonksiyon için echo komutu olduğu halde bu fonksiyonu çağırdığımız zaman ekrana direkt yazılmayacaktır bu yazdığımız bilgi. Ve hemen onu gösterelim. Açtık Explorer'ımızı. PHP dersleri içinde localhost'tan çağırdık. Gördüğünüz gibi sayfa boş geldi. Şimdi bu fonksiyonu ekrana yazdırmak için sadece fonksiyonumuzun adını yazmamız şu şekilde yeterli. Ctrl S ile kaydettik. Çağırdığımız zaman ekrana sarı, kırmızı, mavi şeklinde uyarı geldi. Mesela bu fonksiyonu birkaç kez ekrana yazdırmak istersek ardı ardına isimleri belirtirsek, mesela Ctrl S ile kaydettik, yine yenile dedik. Gördüğünüz gibi ardı ardına fonksiyonları yazdırmakta. Şimdi mesela şunu bir silelim. Fonksiyonun içine değişken belirleyebiliriz. Renk dedik mesela. Neyi belirleyelim? Sarı adı altına bir değişken belirleyelim. Buraya sarı renk yazalım. Bir değişken daha belirleyelim. Kırmızı adı altında. Ona da kırmızı renk diyelim.
Mesela bir renk daha belirlesek yeter sanırım. Ne diyelim buna da? Mavi renk diyelim. Şimdi bunları ekrana yazdıracağız. Buraya fonksiyonun içine echo komutuyla şuradan bir boşluk atalım. Mesela fonksiyonun birinci değişkeni diyelim. Ne olsun? Burada sarı değişkenini yazdırıyoruz. Hatta ne yapalım? Bir renklendirme olayına gidelim. Font color ne dedik? Sarı renk dedik. Nokta bir de BR atalım arkadaşlar. Pardon. BR kodumuzu atalım. Boşluğumuzu yazalım. Bir bunu CTRL-S ile kaydedeyim, bakayım çalışıyor mu? Fonksiyonu yazdırmadık. Buraya renk fonksiyonunu yazdıralım. Gördüğünüz gibi sarı karşımıza geldi. Şimdi aynı şeyi diğer renkler için de uygulayalım. Ve örneğimizi bitirelim. Fonksiyonun birinci, ikinci, üçüncü değişkeni. İkincisine ne dedik? Kırmızı, red, üçüncüsü mavi, blue. İngilizce olarak da renkleri belirtebiliriz veya bunların kod olarak yazılımını ekrana yazabiliriz. Mesela örnek olarak şunları bir düzelteyim de göstereyim hemen size. Burası ne olacak? Kırmızı değişkenimiz. Burası da mavi değişkenimiz. CTRL-S ile kaydettik. Yenile dediğim zaman şurada bir yanlış hatamız var. Nedir bu hatamız? Evet, font. Bunu kapamamız lazım. Onu kapamadık haliyle. Şurada hepsini de kapatalım. Şimdi kaydedelim. Gördüğünüz gibi sarı, kırmızı, mavi ekrana çıktı. Ne dedik? Kod olarak da yazabilirsiniz dedik. FF0000 yazarsak HTML kod olarak rengi. Yenilediğim zaman yine kırmızı karşımıza geliyor. Gördüğünüz gibi kırmızının HTML kod olarak karşılığı bu.
Ne dedik? Fonksiyon içine herhangi bir şey yazdırabiliriz veya değişken oluşturup bu değişkeni yazdırabiliriz. Fonksiyonu ekrana getirmek için ise bu süslü parantezden sonra fonksiyon adını yazmamız yeterli. Bu şekilde fonksiyon ekrana gelecektir. Evet, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde fonksiyonlarda global değişkeni, yerel değişkeni göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.